Esra Erol'u tanıyor musunuz?
Tanıyorum, evet.
Siz tanıyor musunuz?
Evet.
Peki onun yaptığı programdan haberiniz var mı?
Eee, yani evet, son günlerde sosyal medyada da çalkalanıyor.
İzdivaç programları falan yapıyordu eskiden.
İzdivaçlar kaldırıldı, artık başka bir program yapıyor.
Evet, şeye Müge Anlı tarzına döndü.
Evet, tam da o tarzda bir program yapıyor. Biliyor musunuz?
Yani programın adını bilmiyorum ama o tarz program yaptığını biliyorum.
Ee, geçtiğimiz günlerde bu programda bir olay yaşandı. Bir kadın çocuğunun nikahlı eşinden olmadığını öğrendi D N A testi aracılığıyla ve çok sevindi. Sosyal medyada da insanlar tepki verdiler. Bu program kapatılsın, ahlakımızı bozuyor şeklinde. Siz ne düşünürsünüz? Sizce bu program yayından kaldırılmalı mı?
Ya, eee, sadece bu program değil, bence bu tarz olan bütün programlar yayından kaldırılmalı. Çünkü toplumun ahlak değerlerine balta vuruyor. Yani bize uygun bir program tarzı olmadığını düşünüyorum. Aslında şöyle bir şey, eee, programın kapatılması, eee, bu tarz olayların, eee, olmasına engel mi? Hayır değil ama, eee, bence insanlar bu tarz programları izleyerek, eee, ne diyeyim, hani, daha bir deşarj olup da, eee, bütün kirli çamaşırlarını ortaya dökebiliyor. Yani bu da masum insanların ahlakını bozabilir diye düşünüyorum, bilmiyorum ama. <chuckles>
Siz ne dersiniz?
Bence topluma hiçbir faydası yok. Sadece reyting.
Bunun için yayında mı?
Evet. Ee, yani Esra Erol'un ve kanalın cebi düşünülüyor sadece burada. İnsanların değerleri değil.
Sizce bu programlar bizim ahlakımızı bozuyor mu?
Bence bozuyor.
Nasıl bozuyor?
Yani onu gören insanlar, yani oradan gören insanlar bunu normalmiş gibi algılıyorlar. Artık böyle şeyler normalmiş gibi. Yani Esra Erol onlara yardım ettiğini sanıyor ama hiçbir şekilde yardım etmiyor. Ya da ne bileyim yani bunlar bence aile arasında kapatılacak şeyler. Çıkıp çıkıp da seksen milyonun önünde söylenecek şeyler değil.
Aaa, Bence kaldırılmalı, böyle şeylerin yayını yapılmamalı. Eee, çünkü yani eee, toplum için bu programları küçük çocuklar da izliyor. İleride hani kız çocukları mesela bakabilir. Bunu böyle mesela kadının sevinç gösterisine hani örnek alabilir veya ne bileyim erkek eee, izleyiciler, küçük erkek çocuklar. Onlar da aynı şekilde hani bildiğim kadarıyla hani eee, çocuğun kendisine olmayan baba eee, bu olayı öğrendiği zaman hala çocuğuna eee, bağlılık göstermişti.
Evet, ben bakarım demişti.
Evet evet ben bakarım. Eee, yani bu erkek çocuklar için de çok şey değil. Çünkü ne bileyim toplumda bir evlilik düzeni olması bence önemli. Bu evlilik düzeninin bozulmasını e, sağlayabilir bu tür programlar, bu tür yayınlar. Ya bilmiyorum, bence ahlaki açıdan doğru bir şey değil.
Aile kurumuna zarar veriyor mu?
Yani orasını bilemem. Yani zarar verir mi?
Bilmiyorum.
Yani eğer ahlakımız sadece o programlardan dolayı bozuluyorsa bozulsun yani. Sadece o programlara bakarak günlük yaşantımızı etkiliyorsa bu zaten kişinin kendisinde olan bir problem olduğunu düşünüyorum. Ee, o televizyon programları aslında içimizde gezen insanların nasıl bir varlık olduğunu gösteriyor. Ee, onun sergilediği, gösterdiği tutumların yanlış olduğunu düşünüyorum tabii ki de. Ee, o programların aslında insanları çok fazla etkilememesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, onun dışında ekstradan e,
Faydalı mı sizce bu programlar bize?
yani faydasından ziyade bir zararlı olduğunu da düşünmüyorum. Sadece insanların gerçek yüzünü gösteriyor, açığa çıkartıyor. Belki o pro- program olmasa o adam e, gerçekten adamı acıyarak izledim. Çok mutlu çocuğunu kendisini sanıyor, kendisinden sandığı için ondan sonra eşiyle mutlu olduğunu gözlemledim. Ee, adamın hiç değilse eşinin nasıl bir insan olduğunu gösterdi. Program buna aracı oldu aslında. Ee, kadının sergilemiş olduğu tutumları falan gösterdi hepsini. Doğru yanlışı gösterdi aslında. Burada kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Peki bazı insanlar sosyal medyada bu programın yayından kaldırılması gerektiğini söyledi.
Evet.
Siz buna katılmıyor musunuz?
Yok, ben katılmıyorum. Yani dediğim gibi ahlakımız bir program üzerinden bozulacaksa bozulmaya müsait bir ahlakımız var demektir. Bu da kişinin kendisinde biten bir şey. Yani ben o programları ne kadar izlesem de eee, bir yanlış olduğunu, bana bir yanlış bir etki verdiğini düşünmüyorum.
Ee, haklı şimdi güzel yönleri de var, kötü yönleri de var. Mesela ya aslında bence çok ahlakımızı bozmuyor. Hani iyi yönleri tabii ki hani Esra'nın kötü bir niyeti yok zaten. Olayları çözmeye çalışıyor. Bence böylesi daha iyi.
E, faydalı yönlerini biraz açabilir miyiz?
Faydalı yönleri kimin ne olduğunu ortaya çıkartıyor işte hani kimin yanlış yap yapmayacağını. Bu şekilde abla fazla konuşamıyorum yani.
Peki bazı insanlar bu program yayından kaldırılmalı dedi. Siz katılmıyor musunuz?
Hayır, kesinlikle hayır.
Ekranlarda yer almalı diyorsunuz.
Evet, tabii.
Ya orada bozuk olan program değil de kadının şeyi, sıkıntısı.
Sizce bu program faydalı bir program mı bizlere? Zararları neler?
Vallahi bence ben geleneksel medyaya karşı bir insanım. O yüzden sanırım Esra Erol da biraz eee, merkez bir kanalda yapıyor. A T V'de mi yapıyordu?
Evet abi.
Zaten sevmiyorum A T V'yi.
Peki sizce bu programlar yayından kaldırılmalı mı? Geleneksel medyada karşıyım dediniz. Görmek istemiyor musunuz böyle şeyler?
Ya zaten kimse görmüyor aslına bakarsınız. Geleneksel medyayı izleyen çok fazla kalmadı.
Peki teşekkür ederim.
Ben kesinlikle bozduğunu düşünüyorum. İnsanların acılarını e, milyonlarca insana yansıtarak bundan prim yapıyorlar. Yanlış olduğunu düşünüyorum. Kadının yaptığı yanlış. Bence Esra Erol'un yaptığı, sundukları program daha yanlış. Daha itici. Daha kültürümüze uymayan bir şey.
Yani bir komşunun e, komşusunun kavgasını açığa çıkarmasını, yani açığa çıkarılır bu suç, peşinde durulması gereken bir suç. E, adamın hakkının aranması gereken bir suç. Fakat Esra Erol'un yaptığı bunu e, peşine düşmek değil, e, insanlara yayıp bunun üstünden prim yapmak olduğunu düşünüyorum. Bence kapatılmalı.
Siz ne söylersiniz?
Eee, Ya bence insanların ayıplarını açığa çıkarmamaları gerekiyor. Çünkü nasıl olsa bir hata yapmış yani yaptığında farkında ikisi de.
Değil. Değil.
Eee, ya de- değil veya farkında, o önemli değil. Ama bunu Esra Erol'un daha fazla e, gün yüzüne çıkarmaması gerekiyor. Madem böyle e, bazı suçları ya da ne bileyim bazı olayları gündeme getirmek istiyor. Daha farklı olayları gündeme getirsin. Ne bileyim ekonomiden şundan bundan falan onları gündeme getirsin. Yani insanların açıklarını bence ne bileyim sosyal medyada falan yaymamaları gerekiyor bence. Benim düşüncem bu.
Peki sizler ne söylersiniz bununla ilgili?
Arkadaşlarıma dediklerine katılıyorum. Ve eee, şöyle nasıl diyeyim? Ya bence de insanların açıklarını dışarıya çıkarmak bence hoş bir davranış değil. Eee, ve bu gerçekten de kötü bir durum yani. Bu bence sadece reyting uğruna yapılmış bir şey gibi düşünüyorum ben. Yani eee, Esra Erol'un sadece reyting için bunu öne sürdüğünü düşünüyorum. Çünkü eee, günümüzde bunlarla anca Türk televizyonda reyting böyle yapılabiliyor. Başka türlü olmadığı için.
Eee, çok izlemiyorum ama, eee, sosyal medyada görüyoruz. Yani nadir karşılaşırsam da yok diyorum, benlik değil.
Yani televizyonda bir program yaptığını biliyorsunuz.
Yani bir kere evet, evet, evet biliyoruz. Evlilik programlarıyla özellikle gündemdeydi bir ara.
Evet, onlar kalktı artık.
Aynen, aynen.
Geçtiğimiz günlerde Esra Erol'un programında bir olay yaşandı.
Hı hı.
Bir kadın çocuğunun babasının nikahlı kocası olmadığını öğrendi.
Şok oldum, evet. Evet, şok oldum.
Haberiniz var mı bu olay?
Evet, evet. Eee, denk geldim, hiç izlemezdim. Ne oluyor falan dedim yani komşusundan galiba.
Evet, komşusundan.
Evet, abi dedikleri bir komşudan hem de.
Evet.
Eee, çok iğrençti yani <chuckles> bilmiyorum ve, eee
İnsanlar sosyal medyada tepki verdiler. Bu programın ahlakımızı bozduğunu söylediler.
Kesinlikle, kesinlikle bozuyor.
Sizce de öyle mi?
Yani, eee, neden bozuyor? Eee, böyle bir şeyin normalmiş gibi sorduğu sorular karşısında kadın gülüyor ya, gülerek cevap veriyor. Var mı böyle bir şey? Yani ben böyle bir saçmalık görmedim. Bu aileyi bunu, eee, izleyen bir aile demek ki bu normal diyenler de var. Var mı ki acaba diye de ben soruyorum yani. Eee, diyorum bunu nasıl izliyorsunuz? Ablamlar izliyordu. Ben ablamlarda şahit oldum. Hiç açmam. Hatta sabah sabah eşime göster Ya dedim bakar mısın bu, eee, ablamlarda denk geldim, izledim dedim. Hatta dedim sesini duyuyorum, sen de izliyorsun. Niye izliyorsun bu programı? Bak görüyor musun dedim. Ne varmış diyor. E, ne varmış diyorsan demek ki bunlar normal bir şey gibi.
Zamanla bizi alıştırdılar mı böyle şeylere?
Aynen öyle ge ona getirecektim lafı zaten. Öyle.
Sizce bu programlar yayından kaldırılmalı mı?
Bence kaldırılmalı, direkt kaldırılmalı. Yani, eee, çok kötü ya, iğrenç bence.
RTÜK de konuyla ilişkin programa ceza vermiş aslında. RTÜK'ün kararını doğru buluyor musunuz bu?
O! O! Harika yapmış. Süper. Çok sevindim, çok sevindim.
Sevindiniz mi?
İnşallah yani hiç yapmasın. Yani evlilik programı ne bu? Böyle bir program yapılmasın bile yani.
Yani e, Türk toplumunun e, kaldıramayacağı şeyler bunlar. Bunlar e, e, eğer olmuşsa bile kendi aralarında halledebilirdi. Bunu şeye, topluma yaymaya, söylemeye lüzum yoktu.
Ekranlarda böyle şeyler görmek istemiyor musunuz?
O, o istemiyoruz.
Peki sizce bu program yayından kaldırılmalı mı?
Ya programın yayından kaldırılmasına gerek yok.
Sadece böyle olayları görmek istemiyorsunuz.
Evet, evet.
Sadece kanal değiştirirken e, görüyorum. E, çok gereksiz buluyorum. E, ve insanların beynini uyuş- uyuşturduğunu düşünüyorum. Hani tamamen cahil kesime hitap eden e, boş bir program olduğunu düşünüyorum.
Bizlere bir faydası yok mu bu programın?
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Sadece e, kanalların reyting e, kaygıları ve hani çevrelerini kullanarak bir yerlere gelmek isteyen insanların çabaları. Yani insanların bilmediği ya da düşünemediği şeyleri insanların akıllarına sokuyorlar diyeyim. Ahlakımızı bozduğunu düşünüyorum, evet.
Yayından kaldırılmalı mı?
Kesinlikle kaldırılmalı.
Bence öyle bir şey yok ya. Ben ahlak bozduğunu falan düşünmüyorum. Kadın işini yapıyor sonuçta. Bu işe şey. Bence işini gayet güzel de yapıyor.
Sizce?
Ee, bence bozuyor. Ee, çünkü genel olarak hani insanlar böyle şeyleri görüyor sürekli toplu olarak.
Neden?
Örnek alıyorlar yani. Yanlış örnek alma insanlar çok fazla. O yüzden yani.
Sizce bu program yayından kaldırılmalı mı?
Yayından kaldırılmamalı ama kısıtlamalı olabilir.
Peki siz faydalı olduğundan bahsettiniz aslında. Neden?
Ya ben şöyle faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Esra Erol şöyle diyeyim. Faydalı işler yapıyor yani. Suçları yakalama yönünde olsun, öyle olsun. Ya dedektif gibi bir şey. Bu işi yapıyor. Ben gayet güzel yaptığını düşünüyorum işini. Güzel bir baskı da uyguluyor suçların üstünde. Bence işini gayet iyi yaptığını düşünüyorum. Bunun için yasaklanmamalı.
Bence bozmuyor, hatta yararlı bence.
Ne gibi yararları var?
Yani polislerin işini kolaylaş- kolaylaştırıyorlar birincisi. Nasıl söyleyeyim? İnsanlar daha çok oraya yöneliyorlar polisten çok. Polisler çünkü uzun vaat veriyorlar falan. Öyle.
İnsanlar bu programın yayından kaldırılmasını söylüyorlar. Siz katılmıyor musunuz?
Bu konuda bir şey söylemek istemiyorum.
Toplumun yapısını bozdular ya. Hani e, bu tip e, programlar aslında tamamıyla kaldırılmalı. Bizim Türk toplumunda, bizim toplumumuzda böyle şeyler aykırı ya. İnsan...
Bize yanlış olan şeyleri mi gösteriyorlar böyle programlarda?
Ya şimdi e, şöyle söyleyeyim size.
Bu tip şeyler hani çok e, örnek gibi bir şey ya. Nasıl söyleyeyim size, birilerine özenti gibi bir şey. Türk toplumu kötü örnek tabii ya.
Kötü örnek teşkil ediyor.
Toplumun ahlakını tamamen bozan şeyler ya. Türk toplumunda insanlar hangi bir, yani Türklerde çıkıp özelini bir yerlerde paylaşma gibi bir şey yok. Daha doğrusu bir insan toplumun genelinde bu yok ya. Çıkıyor şey yapmış. Yok e, ismi ne, çocuğum ondan değil. Yok e, D N A testleri. Bunlar ne ya? Saçmalık. Toplumun ahlakını tamamıyla bozan bir şey şeyler ya. Bir, bir de çıkıp alkışlama bu muhabbetleri. Ne ya? İnsanlarda hiçbir ahlak kavramı kalmamış. Hiçbir namus kavramı kalmamış. Adam çıkıyor bir de karısının başkasıyla affedersiniz düşüp kalktığını e, biliyor. Bir de çıkıyor o programa utanmadan orada programda konuk olarak e, bulunuyor. Tamamen ahlaksızlık ya.
Sizce yayından kaldırılmalı mı bu programlar?
Kesinlikle bulunduğumuz dönem sıkıntılı bir dönem. Kesinlikle bu programların kaldırılması lazım. Çünkü bizim e, toplumumuza aykırı şeyler ya. Bunlar e, başladı. Farkında mısınız? Zaten e, bulunduğumuz yerde tacizler, bilmem neler vesaire vesaire arttı. Bunlar e, da çıkınca tamamen pekiştirmiş gibi bir şey oldu.
Taciz gibi şeyleri özendiriyor mu bu programlar?
Ya özendiriyor tabii. Şimdi atıyorum e, yasak aşk yaşamış. Bunu da çıkıyor bir de utanmadan. Yani programa konuk olarak katılmış utanmadan bir de orada yani ne bileyim bir şey de söyleyebiliyor. Hiç mi bir yüzün yok ya? Zaten bir namussuzluk, bir alçaklık yapmasın. Yani çekil bir köşene, hiçbir şey, yani adamlığın yoksa bile köşene çekil, sesini kes otur. Yani televizyona çıkmış bir de bunu konuşabiliyor.
Vallahi şimdi pro- programın ne içerik içerdiğini bilmiyorum açıkçası. Hani kalkıp da şimdi evet yapıyor desem de yanlış olacak bence. Yapmıyor desem de yanlış ol- olacak. Çünkü izlemediğim bir program. İzlemediğim program hakkında ne kadar yorum yapabilirim sizce? Yani sizin anlattığınıza göre diyorum.
Evet, olayla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Yani olayın bence de çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bence evet, ben de duymuş olsam bence de bozuyor derdim yani.
Peki ekranda böyle bir olayı izlemek ister misiniz?
İstemem.
Sizce yayından kaldırılmalı mı böyle şeyler?
Ya bunun kararını ben veremem ya. Yani gerçekten hür irademle söylüyorum. Bunun kararını ben veremem.
RTÜK var.
Yani bunun kararı
Buyurun.
RTÜK var.
RTÜK denetlemeli mi sizce bu programları?
Bütün programları, sadece onu tek değil ki. Bütün programları.
bence de bence de kesinlikle denetlemeli. Ama şimdi bazı iyi mi yapıyor, kötü mü yapıyor? Yani siz izlemedim ama şimdi gidip izleyeceğim yani. Sizin sayenizde. Gidip bakacağım.
Peki.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler.